Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Hepinize tekrardan hoş geldiniz diyoruz.
Sağ olun.
2023 yılı Kurban Pazarı'nda özel röportaj yapmaya devam ediyoruz.
Sağ olun.
Sevdiğimiz, bizi tanıyan, çekmemizi isteyen abilerimize, kardeşlerimize özel röportajlara gidiyoruz.
Allah razı olsun.
Kardeşimiz sağlık sorunlarından ötürü bu sene ekran yüzü biz olduk.
Evet.
Bu yıl yine her zamanki gibi Ali abimizle, Ali Ünlü abimizle beraberiz.
Evet, hoş geldiniz.
Emirdağ'ın incisi.
Teşekkür ederiz.
Bu sene yine erkeşleri, keçileri, koçları getirmiş.
Evet.
Her zamanki gibi yaklaşık 10 yıldan beri Bursa pazarlarında görüyoruz Ali abimi. Hayvanı alan da memnun, kesen de memnun, esnaflığı da 10 numara bir abimiz.
95 yılından beri ben hep Bursa pazarlarındayım yani.
95 yılından beri, biz 10 yıldan beri tanıyoruz.
Sürekli.
95 yılından beri sürekli Bursa hayvan pazarında hayvan satan bir abimiz. Ali abim.
Bursalılar alışmış yani beleşe. Arefe birinci bayram, ikinci bayram günü halk bekliyor.
Evet.
Hayvancıları yazık. Her sene zarar ediyor ama bu sene inşallah öyle olmayacak umdukları gibi. İnşallah bu sene biz kazanacağız.
İnşallah, inşallah, İnşallah.
Ha, halk farkında vardı ama biraz küçük küçük başa yoğunluk gösteriyorlar. Büyük baş, küçük baş bayağı her yıla bakarak bu sene erken almaya başladılar.
Evet. Bursalı kardeşlerimiz diyor, hayvanları diyor, son bayramın ikinci gününe kadar bekletiyor. Bizi de yoruyor diyor Ali abi.
Evet, aynen, aynen. Her yıl bu aynı taktik. Her yıl yani Bursa halkı.
Evet. Aynen.
O da yani hayvancılar için.
Şimdi Ali abi, biz seni tanıyoruz. Şöyle kısaca kendini tanıt.
Ben Afyon Emirdağ Çaykışla köyünden.
Nerelisin? Çaykışla köyünden. Kaç yıldan beri bu hayvancılıkla?
95 yıldan beri sürekli ben hayvancılık, kurbancılık yaparım.
95 yılından beri.
Evet.
Öncesinde
Öncesinde yine hayvancılığına uğraşıyordum ama kurbana 95 yılında başladım.
kurban yapmıyordun.
Evet.
95 yılından beri kurbancılık yapıyorsun.
Evet. Ama her sene içeri gide, içeri gide halk bitirdi yani kurbancı vatandaşları yani.
Evet.
Hayvancıları yani dağdan tutmuş gelmiş gibi muamele yapıyorlar. Öyle bir dünya yok.
Yok.
Yemin torbası 400, samanın torbası 150 lira bir torbası.
Bir balyası. Evet.
Bu hayvan da en az 2 senede meydana geliyor yani. Sattığımız yani kazanıyorlar sanıyorlar. Hayır.
Evet.
Yerinde sayabilirsek ne mutlu yani bu yıllarda. Hayat bağlılığı. Bir de bak şuradan şuraya 30 lira ödüyorsun. İki parsel 60 bin lira kardeşim.
Tabii bir kotraya 30 bin lira veriyorsun bu yıl.
Evet, evet, evet. O da 50 mal alıyor. Yani ağır geliyor.
50 tane mal alıyor. Evet. 50 tane hayvan alıyor.
Gerçekten ağır geliyor yani.
Hizmetleri nerede? Hiç yok.
Onu karıştırma.
Ağırlıklı olarak sen keçi getiriyorsun.
Evet, ben geçiyi çok severim. Geçi hayvanını.
Evet. Afyon bölgesi.
Evet, Afyon Emirdağ yani yayladır, Uludağ gibi yayladır.
Irk olarak Manavlı galiba senin tekelerin.
Manavlı, Gırman, yerli geçi hepsinden var.
Yerli keçi, kıl keçisi satıyorsun.
Evet, hepsinden var, evet.
Şimdi Ali abi fiyatları nedir?
Fiyatlar 5 liradan başlıyor 15 liraya kadar. Büyük, şu hayvanlarımın hepsini 12, 13, 15'e verdim.
5 liradan başlıyor 15 liraya kadar.
Şu büyük hayvanlarımı.
Canlı ağırlık kaç kilo gelir?
Canlı ağırlık 90, 100, 110, 120.
140.
Evet.
120 arası.
Şu kalanların içindeki yine yani benim hayvanlarım yaylım mal olduğu için normalde 60 kilodan aşağı hayvan yok yani şu an için.
Normalde 60 kilodan düşük malın yok.
Evet. Canlı ağırlığı. Evet. Canlı ağırlığı.
Canlı ağırlığı.
Et olarak da aşağı yukarı 28-30 kilo.
Kestiğin zaman karkas 30 kilo gelir diyorsun kemikli hayvan.
Evet, evet. Evet, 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 evet.
Abi kaç hayvan getirdin bu yıl?
Bu sene 130 hayvan getirdim.
130 hayvan.
Evet.
Kaç tane satış yapabildin?
45-50'sini sattım her senekinden iyi iş bu sene.
Bu sene iyi.
Evet.
50 hayvanı satabildin.
Halk yani en sonu bekliyordum Bursa halkı ama bu sene neyse biraz yoğunluk var, erken alıyorlar. Artık neden dolayı bilemem.
Evet. Evet. Şimdi kıymetli abim benim. Mesela şöyle aşağı yukarı 35-40 kilo gelebilecek 1,5 yaşında, 1 yaşında bir tane tekke veya keçi.
Evet. Evet. Evet.
Kaç para diyorsun ona?
Ona 16 diyorum şu an için.
6 lira diyorsun.
Evet.
6 lira.
<clears throat> Evet.
Şöyle aşağı yukarı bir 50-55 kilo 8,5-9 lira.
Öyle hayvanlarımız 8,5-9 lira civarı. Evet, evet. Az önce 9 liradan yazdım o hayvanı.
Evet. Evet, 9 liraya sattın.
Evet. Şu küçükler var, kurbanlık olur ama onlara da 5, 5,5, 6 diyorum.
Biz de gördük. Kuzulara da 5-5,5-6 lira diyorsun.
Evet, evet, evet.
Peki abi bunların hepsi sen besi yapmıyorsun bildiğim kadarıyla. Emirdağ'ında yayla.
Evet, yaylım malı, yayladan getiriyorum, evet.
Yayla yani 11 ay bunları gidiyorsun.
Yemi aynen, evet.
Son bir ay bunları besiye çekip buraya getiriyorsun.
Aynen bir ay 40 gündür yani hepsi yediği o yani yem olarak.
Anladım. Anladım. Kendi üretimin mi? Oğlaktan mı alıyorsun?
Satın alıyorum oğlaktan, evet.
Oğlaktan. Bir yıl boyunca kendin büyütüp satıyorsun abi.
Kendim büyütüyorum, evet. Bakıyorum, evet. Güdüyorum, bakıyorum. Getirip her yıl Bursa'da satıyorum burada hayvan pazarlarında.
Şunu da soralım Ali abi sana. Şimdi hayvancılıkta yaşadığın sıkıntı var mı? Şimdi tamam biz kurban tanıtıyoruz ama hayvancılık yaparken bitmez ama
Hayvancılığın sıkıntısı hiç bitmez kardeşim. Sürekli problem, sürekli problem. Öleni, kalanı, ne bileyim kuzdağını, yem sorunu var, saman sorunu var, kotra sorunu var. İster istemez hayvan. Halk sanıyor ki ne bedava tuttu geldi sanıyor. Benim 10 lira dediğim hayvana 5 lira veriyor. Öyle bir dünya yok.
anladım.
Zaten bir yılda 10 torba ise zaten 4 lira bir hayvan. En kötü bir hayvan, en kötü.
Aynen öyle.
4 torba yem ise 4 lira.
4 lira, 400 liradan doğru söylüyorsun abi.
10 torba 400 lira, doğru.
Evet. Kaç gündür İsa Bey'desin?
Samanı var, yoncası var.
İsa Bey hayvan pazarında.
Bugün 6 gündür İsa Bey'deyim.
6 günden beri İsa Bey'desin.
Evet, evet.
50 tane hayvanını sattın.
Evet.
Şimdi İsa Bey'e geldikleri zaman seni 29, yanlış bilmiyorum değil mi?
Evet, 29 doğru. Bu 30, 30.
29 ve 20, 30 nolu kotralar senin.
Evet. K blok 29 30.
K blok 29 ve 30 nolu kotralar Ali abimin, Ali Ünlü abimin.
30, evet. Evet. Ali Ünlü'nün. Afyon Emirdağlı Ali Ünlü'nün.
Emirdağlı Ali Ünlü abimizin. Ali abimizi biz de iyi tanıyoruz.
Evet. Doğrudur.
Ali abimizin dürüstlüğüne, hayvanlarına.
Allah razı olsun. Müşterilerim gitmez.
Evet.
Yani beni tanıyan, benden hayvan alan müşterilerim başkasına gidip hayvan almaz. Ondan hiç şüphem yok yani. Allah razı olsun.
Bu abim her yıl seninle mi geliyordu yoksa?
Abim benim.
Evet.
Aşağı yukarı her yıl beraberiz. Her yıl beraberiz.
Değil mi?
Evet.
Ben 80 yılından beri bura geliyorum.
Abimi de tanıyalım. Maşallah. Bursa'ya geliyorsun abi.
Evet.
Televirik'ten başladık. İsa Bey, Yıldırım, bura her yerden dolaşıyor.
Her yer. İsim ne abi senin?
Hüseyin Ünlü.
Hüseyin Ünlü. Abi kardeş beraber yapıyorsunuz.
Aynen, aynen.
Sen ne diyeceksin abi bu?
Abi vallahi
Ali abim biraz serzenişte de bulundu. Dedi ki Bursa halkı bizi yoruyor ama bu yıl yormadı dedi.
bu sene satışımız oluyor Allah'ın izniyle.
Elhamdülillah.
Daha erken,
Elhamdülillah.
Çünkü her sene Arafa gününe, bayram gününe depiyorlardı.
küçük baş için erken.
Ama bu sene satışımız oluyor. İnşallah Arafa bayram günü hayvan kalmayacak gibi gözüküyor.
Allah şükür. Biz de Afyon'a döneriz diyorsun İnşallah.
Aynen.
Her sene ikinci güne kadar bekliyorduk diyorsun.
Evet, evet.
İzle lan beni, git kahveye otur da beni izle.
Bu sene iyi gözüküyor ama inşallah bekliyoruz.
İnşallah abi. İnşallah.
Bekleyip göreceğiz.
Çoluk çocuk mu yapıyorsunuz bu işi Ali abiyle yoksa
Tüm aile,
Ailecek,
abi
tüm aile.
ailecek abi.
tüm ailece?
Tüm ailecek hayvancıyız biz.
Çoluk çocuk aile yani oğlan kız, hanım hepimiz yani hepimiz.
Allah şükürler olsun. Memnunsun abi hayvancılıktan?
Vallahi pek memnun değiliz abi.
Memnun, memnun.
Değilsin.
Değiliz. Çünkü yem pahalı, hayvan ucuz.
Yem pahalı, hayvan ucuz.
Aynen. Onun için pek memnun değiliz.
Halk da çok yükleniyor yani ne bileyim 100 kilo hayvanı 5 lira almaktadır.
Bizde bir laf vardır. Bizde dağlı yörük deriz. Bize dağlı derler Bursa'da.
Biz de görüyoruz abi.
Biz yörük Türkmeniz hatta.
Evet.
Biz de Antalya'ya göçüp gelme yörüyor.
Bizde derler ki keçi gariban hayvanıdır. Yayla hayvanıdır. Yani koyun gibi değildir.
Vallahi bizim geçiler aynı şey gibi, memur gibi. Şimdi koyun geçi, koyundan daha şey.
Memnun. Daha iyi diyorsun yani.
Yani 6 ay dışarı çıkmıyor hiç.
Yani yaylada rahat çıkmıyor, anladım.
Eskiden babam gelin gününde yaylada dururlardı. Yem falan bilmezdi geçi hiç. Bundan da iyiydi, bundan da etliydi ya.
Maşallah. Yayladan inmezdi diyorsun ha.
Aynen.
Şimdi besi de yapsak eski randımanı yakalayamıyoruz diyorsun.
Ama şimdi yok, mümkün değil.
Söylemek istediğin bir şey var mı canım abim? Bayram geliyor. Biz herkesin bayramını kutluyoruz.
Cümleden herkesin Müslüman aleminin bayramı mübarek olsun.
Allah razı olsun.
Bursa İsa Bey'in hayvan pazarının en büyük
Şimdiden.
Son olarak evet.
babası.
Şöyle Bursa'nın en büyük hayvanı diyor hayvan pazarının. Çek İsa Bey'in. En büyük tekesi bende diyor. Kaç kilo gelir Ali abi bu?
120 kilo civarında.
120 kilo canlı ağırlığı var maşallah. Üçlü teke.
Evet üçlü.
Üçlü teke. Ne istiyorsun Ali abi buna?
Bunu 14 diyoruz.
14 lira diyor Ali abi. 3 yaşında teke. 100 maşallah var hayvanın. Ali abi son olarak arkadaşlara söylemek istediğim bir şey var mı? Bayram geliyor, önümüz bayram İnşallah.
Hepsine Bursa halkına iyi bayramlar dilerim. Sağ olsunlar, bizi üzmesinler mümkünse her yıl yani Arafa birinci bayram, ikinci bayram.
Bizi üzmesinler diyorsun.
Halk götüremez bu hayvanı bedava verir diyorlar ama o kurbanı düşünüyorum ben acaba oluyor mu?
Anladım.
Yani 10 liralık hayvanı 3 lira veriyorlar ve de alıyorlar.
Evet.
Ama acaba oluyor mu? Acaba var. Bizim gönlümüz olmuyor orada. Bizim buramız içerimizde bir şey kalıyor burukluk.
Anladım. Evet.
Yani Allah razı olsun bu sene biraz erken almaya başladılar. Artık sonu ne olur bilmiyorum.
İnşallah hayırlı olur abi.
İnşallah en hayırlısı Allah'tan. Yapacak bir şey yok. Benim yerim belli. Kabilok 29-30.
K Blok 29-30'da aynen Ali abimiz müşterilerini bekliyor.
Müşterilerimi beklerim, eski müşterilerimi.
Tanıyan biliyor zaten Ali abime. Gene hayvanlarını getirmiş.
Beni tanıyorlar. Beni Bursa halkının hepsi tanır.
Bursa halkı Ali abime dediği gibi tanıyor hakikaten. Bekliyor Ali abim. Burada güzel keçileri, tekeleri, koçları, koyunları mevcut.
Koyun, kuzu hepsi var. Yok diye bir şey yok.
Biraz üzülmüş Ali abim ama Bursa halkı bu üzüntüyü giderecek bir halktır Allah'ın izniyle.
Tekem de var. Tekem de var içinde. Allah'ın izniyle. Bu sene yüzümüzü güldürecekler evvelallah.
İnsan sevdiğine gönül koyarmış. O da bizleri sevdiği için böyle bir gönül ızdırabını bizimle paylaştı.
Aynen, aynen, aynen. Allah razı olsun. Size de çok teşekkür ederim.
Ne demek abi? Biz yıllardan beri tanışıyoruz.
Kardeşim sağ olun.
Bizim için bir gönül borcudur bu. Biz bir şey, iyi şeylere vesile olabilirsek bizim için ne mutlu.
İnşallah, inşallah ne mutlu kardeşim. Çok sağ olun.
Şimdi biz de hep herkesin tekrardan bayramını kutluyoruz.
Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Cümleye Müslüman aleminin bayramını en içten dileklerimle kutlarım.
Hepinizin yapmış olduğu kurbanı, evet, Kurban bayramını kutluyoruz. Hayırlı olsun, mübarek olsun diyoruz.
Sağ ol. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Hepinize hayırlı bayramlar. Sağ ol Ali abi, teşekkürler.
Sağ olun. Siz de. Sağ olun kardeşim. Allah'a emanet olun.
Sağ ol, var ol abi.
Teşekkür ederim. Bursa.